Ben Hamit Adın, 1977 Balıkesir doğumluyum. Firmamız 1992 yılında inşaat malzemesi satışı ile başladı sektöre. 2010 yılında Balıkesir'de hazır beton işletmeciliğine başladık. Şu anda Bursa'ya santral açıyoruz. Abdullah ve Fatih arkadaşlarımızla beraber Bursa Şelale Beton olarak Bursa'da hizmete başlıyoruz. MAN markasıyla betona başladığımız yıllarda tanıştık. İşletim maliyetleri ve dayanıklılık konusunda MAN tercih ettik. Şu anda memnunuz. Balıkesir'de ilk 2011 yılında aldık. Şu anda Balıkesir'deki santralimizde 25 adet mevcut. Geçen yıl yeni seri araçlara geçtik. Yakıt tüketiminde aşağı yukarı %10, %15 gibi bir avantajı sağladı bize. Şu anda da Bursa'da 35 araçla sektöre giriş yapıyoruz. Lokman Koçaslan Otomotiv'den memnunuz. Tabii bu işin ilk ayağı satış pazarlama bölümünden zaten memnunuz. Gerekli desteklemeler yapılıyor, bilgilendirmeler de yapıldı tarafımıza. Onların yönlendirmeleriyle doğru araçları tercih ettik. Daha sonrasında işçilik anlamında çok kaliteli işçilik ve yedek parça anlamında sıkıntı yaşamıyoruz. Bursa zaten kendilerinin merkezi. Doğru yere geldiğimizi düşünüyoruz.